Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şu an Aksaray'ın Güzelyurt ilçesine kaç santim kar yağmış abim ölçüm yapıyor. İzleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda görüldüğü gibi yaklaşık 50 santimetre kareye yakın bir kar yağışı var.
Yani 47
47-48 gibi gözüküyor ama ortalama 50 santim bir kar yağmış.
tahmini. Bir de başka bir yerden ölçüm yapalım. Belki arabanın kasasında hiç kar yoktu arkadaşlar.
Ortalama 47 santim kar var.
47 santim kar yağmış arkadaşlar.
Memleket en sonunda şeyini buldu.
Ya, istenen kar eski kışlardan bir kış olduğunu söylüyor. Manzara bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi temizlemeye başlayabiliriz.
Arabanın üzerindeki karı görüyorsunuz. Şapka gibi duruyor. Güzelyurt'un simgesi şu an 47 santim 50 santime yakın karla büründü. Selamünaleyküm. Bekir abim ne yaptın? İyisin.
İyiyim.
Nereden geliyorsun? Dam mı kırdı? Oldu, iyi günler.
İyi günler.
Ana arterler açık arkadaşlar. Sokaklar belki daha şu an açılmamıştır. Size karın damımızdaki kütlesinin ne kadar olduğunu görün arkadaşlar. Şu an muhteşem bir kar yağdı. Daha devam ediyor arkadaşlar. Şu an saat 11 suları falan. Meteorolojide gözüküyor. Kar yağışı devam edeceğini bahsediliyor. Manzara muhteşem. Gelin bir de çarşı meydanına doğru gidelim. İnce ince yağıyor şu an. Kar manzaralı Güzelyurt'un simgesi. Rum evlerimiz muhteşem bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Çam ağaçları öyle güzel süslendi ki.
At at gitmiyor.
<laughs> Bayağı bir kasayı kırırken bile.
Son 10 yılın en fazla yağan karı.
Evet.
Son 10 yılda yağmış en fazla kar.
Biz daha önce kışlarda böyle karları çok gördük arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlarıma video çekiyorum. Güzelyurt şu an kara büründü. Motor sürmek mümkün değil. <laughs> Artık motorlar istirahatte. Çarşıya doğru gidelim bakalım. Şu an çarşı meydanımızdaki kar yoğunluğunu görün arkadaşlar. Kamerayı biraz aşağıdan tutacağım. Yola yakın. Karın yüksekliğini görün. Yazın çay içtiğimiz yerde şu an yarım metreye yakın kar oldu. 19,5 santimdi diğer kar ölçümü. Şu manzaraya bakın. Harika arkadaşlar. Kar çalışması devam ediyor. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Maşallah boyuna kadar <laughs> kar yağdı.
Maşallah.
<laughs> Hadi hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Allah işin gücünü rast getirsin. Çam ağaçlarını görüyorsunuz. Artık ileriye gitmiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi. Size de hayırlı işler.
Kar yağdı, hizmete devam. Kar küreklerimizi görüyorsunuz.
Bereket yağdı maşallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Hayırlı işler. Allah işini gücünü rast getirsin.
Abi size de hayırlı işler. Sağ olasın.
Selamünaleyküm. Ekmekçimiz yani arkadaşlar kış günlerinde zorlu şartlarda ekmeğimizi tedarik ediyor.
Ne yapalım?
Kolay gelsin Ali.
Sağ ol canım. Sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Hayırlı günler. Herkese bol selamlar.
Aleyküm selam.
Böyle olsun. Güzel uzun bu kışı işte.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sağ ol Fuat abi.
Tüpçü tedarikçimiz.
Yağmadı.
<laughs> Allah razı olsun.
Yağmadı yağmadı diye laf etmesinler. Allah'ın işine de karışmasınlar değil mi çavuşum?
<laughs> Aynen. Efendim?
Yağmadı yağmadı diye hayırlanmasınlar. Allah'ın işine de karışmasınlar.
Aynen öyle.
Tamam hadi.
<laughs> Allah razı olsun. Hayırlı günler. De kahvelerin önünden geçeyim arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler Rüya abi.
Sağ ol, size de hayırlı işler.
Allah bereket versin inşallah.
Sağ ol, sağ ol size de.
Recep. <laughs> Hayırlı günler.
İyi.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm Mustafa abi. Gel vere ekmeğini çıkartan Mustafa abim şu an kar temizliği yapıyor. Nasılsın Mustafa abi, iyisin?
Vallahi adam ben.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Fuat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Allah bereketli bol etsin.
Sağ ol. Sağ ol Fuat abi, sağ ol.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Görüşürüz. <laughs> O yanında da çalışan var.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam Fuat abi. Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor, iyisiniz?
Çok şükür. Bereket yağmış Fuat abi.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Sütçü arkadaşlarımız hizmete devam.
Hizmette sınır yok abi.
Görüşürüz, hayırlı işler. Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi, size de hayırlı işler.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.